Hamurumuzu kıvamlı bir şekilde yoğurduktan sonra arkadaşlar uzunlamasına rulo yapalım. İkişer parmak eninde, birer parmak eninde yapacağımız çöreğin büyüklüğüne göre keselim ve kestiğimiz hamurları da eğer güzel yoğurduğumuzdan eminsek, harika yoğurduğumuzdan eminsek arkadaşlar hiçbir şekilde bezilemeden direkt olarak kestiğimiz şekilde üzerine biraz un serperek açalım. Açmada hiçbir şey yok. Gayet güzel, kolaydır. Oklavanız eğer düz ise biraz bir parçada açmaktan anlıyorsanız, bir iki defa, iki üç defa başına geçtiyseniz muhakkak güzel açarsınız. Hamurunuz özellikle güzel yoğrulduysa zaten o da harika güzel açılacaktır. Ama cıvık yoğurduysanız biraz da un koymayı gerektirebilir. Dolayısıyla açma işlemlerini arkadaşlar kanalımda mevcut, bakabilirsiniz. Bu videonun detaylı videosu da kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun.